Hareketsiz bir yaşantınız var. Akşama kadar oturarak çalışıyorsunuz. Ama omurganızın güçlü olması lazım. Omurganızın güçlü olması için de hareket etmeniz gerekiyor. Yani bazı egzersizleri yapmanız gerekiyor. E zamanınız yok, ne yapacaksınız? O zaman evde çalışacaksınız. Hangi hareketleri? Bu hareketleri. Ayaklarınızı omuz genişliğinde açık ve düz tutun. Çömelirken kalçanız aşağı ve geriye doğru hareket edecektir. Bel kavisinizi korumalısınız ve topuklarınız hareket boyunca zeminde sabit durmalı. Kalçanız dizlerinizden daha aşağıya inebilir. Ayaklarınızın hafif bir açıyla dışa dönük olmasında fayda var. Air squat hareketine calf raise egzersizini ekliyoruz. Air squat hareketini yaparken çömelmeden yukarı doğru kalktığımızda baldırlarımızı yani kalflerimizi işe koşuyoruz ve parmak uçlarımızdan çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkıp iniyoruz ve hareketi tekrarlıyoruz. Kollarınızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açın. Parmak uçlarınız karşıya baksın. Vücudunuz düz bir pozisyona gelsin. Dirsekleri kontrollü bir şekilde bükerek vücudunuz yere değmeye az bir mesafe kalana kadar yere inin. Yukarı doğru kalkarken nefes alın. Bu harekette püf nokta vücudunuzun ayaktan başa kadar düz bir çizgi halinde durmasıdır. Dizlerinizin yerde olduğu şınav pozisyonu ile alıştırma yaparak kol kaslarınızı biraz daha güçlendirebilirsiniz. Bu hareketin adı yarım şınavdır. Bunun için dizlerinizi yere koyarak her zamanki pozisyonda şınav çekebilirsiniz. Omuz genişliğinde duran bacaklarımızdan birini ileriye veya geriye bir adım atarak bacağımızın doksan derece açı oluşturacak pozisyona kadar çömelmemiz, daha sonra başlangıç pozisyonuna gelerek diğer adımımızı atarak bir tekrarı tamamlamış oluruz. Yere yüzüstü uzandık. Ayak parmak uçlarımızdan başımıza kadar vücudumuz düz bir konumda. Ellerimiz yanlarda, zemine değmiyor. Nefes alın ve ardından nefes vererek sadece bel kaslarına odaklanarak üst gövdemizi yukarı doğru büküyoruz. Tekrar nefes alarak üst vücudumuzu yere indiriyoruz. Beklemeden aynı hareketi tekrar ediyoruz. Superman back extension pozisyonda ise aynı pozisyonda bekliyoruz. Kollarımız karşıda gergin bir şekilde hareketi tekrarlıyoruz. Plank egzersizinde şınava benzer bir pozisyonda vücudumuz dik bir pozisyonda, kollarımız dirseklerden bükülü bir şekilde yerde, gözlerimiz yere bakıyor, karnımız içeri çekiyoruz, dizlerimiz düz, kalça ve karnımızı sıkıp statik bir pozisyonda bekliyoruz. Yeni başlayanlarda plank egzersizi çok ağır gelebilir. Şınav pozisyona benzer bir şekilde plank pozisyonu alıyoruz. Dizlerimizi usulca yere indiriyoruz ve sabit bir şekilde beklemeye devam ediyoruz.
Side plank vücudumuzun sağ veya sol yanını yere yatırarak dirseğimiz yerde sabit, sağ ayağımızın dış kenarı da yer ile temas edecek şekilde vücudumuz yere kırk beş derece sağ yan üzerine eğik olmalıdır. Plank egzersizini geliştirmek isteyenler için plank pozisyonunda beklerken kollarımızı vücudumuzu taşıyacak bir şekilde ve sağ ve sol olmak üzere kaldırıp tekrar eski pozisyonuna geri getirebiliriz. Sırt üstü uzanın ve ayaklarınızı doksan dereceye gelecek kadar çekerek dizlerinizi yukarıda tutun. Ayak tabanlarınızdan destek alarak kalçanızı yukarı doğru kaldırın. Tepe noktada bir saniye kadar bekledikten sonra ilk pozisyona dönebilirsiniz. Düz bir zeminde dizlerinizi hafifçe bükün, topuklarınızı yerden hafifçe kaldırın. Üst vücudu kırk beş dereceye getirin. Elleriniz göğsünüzün önünde veya karşı tarafta. Karın kaslarınızı sıkarak üst vücudu yavaşça sağa ve sola doğru döndürün. Kendinizi dört ayak üzerinde konumlandırın. Sol bacağınızı geriye doğru kalçanızla aynı hizaya gelene kadar yukarı doğru kaldırın. Aynı anda sağ kolunuzu yere paralel olana kadar karşıya doğru gergin bir şekilde uzatın. Başınız omuzlarınızla aynı hizada olmasına özen gösterin. Kolunuzu ve bacağınızı yavaşça başlangıç pozisyonuna geri getirin. Diğer kol ve bacağınızla hareketi değiştirin.